Yine Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor? İnnemâ sümmiye Şaban. Şaban ayının ismi nereden geliyor? Şubeden geliyor. Şube, Türkçe'de de şube diyorlar. Emniyet şubesi falan. O aynıdır tabii. Şube. Şube bir dal demek. Şuab onun cemisi geliyor. Şuab dallar. Şaban teşe'ub yani dallanmak, budaklanmak gibi bir mana. Niye buna bu isim verildi bu mübarek aya? لِأَنَّهُ يَنْشَعِبُ لِرَمَضَانَ ف۪ي خَيْرٌ كَثِيرٌ. Çünkü Ramazan-ı Şerif ayını için bu aydan çok hayırlar ne yapıyor? Önden gelişiyor, dallanıyor, her tarafı sarıyor ve böylece Ramazan-ı Şerif hayırlarla karşılanmış oluyor ve salih amellerle bu Şaban ayının bereketi elde edilen faziletleriyle Ramazan-ı Şerif'e huzur üzere, ibadet üzere Berat gecesinin feyzi berekatıyla giriliyor. Onun için mutlaka ganimet bilesiniz.